İtalyan heykeltıraş Michelangelo soruyor. Neden aptallar benim eserimi yargılamak için gönderiliyor? Çünkü dünyada yetki anlayana değil, itaat edene verilir. Bir şeyi açığa çıkardığında onu gerçekten anlayanlar geri çekilir. Çünkü bu dünyada derinlik sadece korunarak taşınır. Karşına çıkanlar hiçbir derinliğe bakmamış olanlardır. Ama neyin nasıl olması gerektiğini çok iyi bilirler. Derinlik tehlikelidir. Çünkü düzeni bozar, soru sordurur. İtaati geciktirir. Bu yüzden zararsız olan kutsanır. Ölçülebilen, sayılabilen, denetlenebilen şeyler seçilir. Sanatı yönetenler sanattan korkar. Fikri yönetenler fikri tehdit sayar. Anlamadıkları şeyi yargılarlar. Yargılayamadıklarını yasaklarlar. Yasaklayamadıklarını değersiz ilan ederler. Michelangelo'nun sorusu bir sitem değil, bir teşhistir. Sorun eser değildir. Sorun anlamayanların dünyayı yönetmesidir. Ve belki de en ağır gerçek şudur. Bu düzen yaratıcıyı değil, vasatı korumak için vardır.